Aquaponik Sistem Part üçte gene bugün beraberiz. Bugün balıklarımız gelecek ve sabah gittim erkenden Kemal'in yanına balıklarımızı aldık. on tane Japon balığı aldık. Bunu koi balığı olarak da yapabilirsiniz. Ciklet olarak da yapabilirsiniz. Ama ben Japon'u seçtim. Japon balıkları çok pislerler hem de çok dayanıklılar ve ısıtıcı istemezler. Suyun pH ve E C değerlerini ölçtük. pH için pH düşürücü kullanmadık. Komple kaya tuzuyla düşürdük. P P M değerleri gayet stabil, olması gerekenin biraz daha altında seyir alıyor. E C değerinde bir yirmi sayesinde zaten balıklar gübreleriyle sağlayacaklar. Balıkları koyma işlemini tamamladıktan sonra kuleyi tekrar yerine oturtturduk. Üstünde güzelce bir temizledik. Bu akuaponik sistemin en temel babası Nitrosomos adlı bakteri. Bu Nitrosomos bizim tanklarımızda toplanıyor ve kulenin her periyotunda balık dışkısında bulunan amonyağı Nitrosomos sayesinde nitriye dönüştürüyoruz. Sonra da aşağıda bulunan biyosüngerler sayesinde nitriti de temizleyip geri akvaryuma salıyoruz. Simbiyotik ilişki böylece kurulmuş oluyor.